Seyirciler, sabahın erken saatlerinde Osmaniye Mahallesi Gönül Açan Sokak No yirmi bir Özden Apartmanı ikinci katında evin kiler bölümünde çıkan yangın paniğe neden oldu. İtfaiye ekiplerinin zamanında yangına müdahale etmesi büyük bir faciayı önledi. Evin doğalgazlı olması nedeniyle doğalgaz ekipleri de yangın yerine gelerek doğalgazı kestiler.
İnegöl facianın eşiğinden döndü. Sabahın erken saatlerinde Osmaniye Mahallesi Gönül Açan Sokak numara yirmi bir kat ikide doğalgazlı bir evin kiler bölümünde yangın çıktı.
Nasıl bir arabaya hayvan sarıyorsan
Evde kiracı olarak oturan Lokman Şeşkan'ın yangını itfaiye ekiplerine bildirmesinin ardından olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına hemen müdahale etti. Yangının çıktığı apartmanın doğalgazlı olması nedeniyle yangın yerine İngaz ekipleri de geldi. Doğalgaz ekipleri hemen gaz vanasını kapatarak büyük bir facianın yaşanmasını engelledi. Yangınla ilgili soruşturma sürdürülüyor.